Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bitkiler vs zombiler oynayacağız. Şimdi bakın ben bir bölüm oynadım. Şimdi ikinci bölümde kiraz varmış. Bakın arkadaşlar, zombiler. Bu oyunu birçok kişi neredeyse bilebilir. Şu güneş. Güneşleri koyduğumuzda bize güneş veriyor. O yüzden bir yardımları yok. Güneş çıkarıyor, hadi geldi. Oo. Böyle daha çok güneşimiz olarak kendimize şimdi bir simetrik yaparız. Şuradan da alayım. Arkadaşlar bu arada videoma like attığınız için de teşekkürler. Bir video vardı. Onları hepiniz biliyorsunuz. Daha geliyor. Alta koyma. Arkadaşlar bu oyunu bilenler var mı? Yoruma yazsın. Hadi ya hadi. Tamam, bastırın bastırın bastırın. Bastırın bezelye atıcılar. Lan ne oluyor? Nasıl oldu? Şöyle yapacağım. Buraya burada varsa bunu kafası koptu gerisi. Ay çiçeğine ihtiyacımız olduğu için ben bayağı bir ay çiçeği koyacağım. Önümde bile ay çiçeği olacak. Hadi hadi ay çiçeği olsun ki güneşimiz tükenmesin. Onun önüne bir tane koyuyoruz. Ve ay çiçeklerini koyuyoruz. Arkadaşlar eğer bu videoya 10 like gelirse adımı değiştireceğim. Adımı değiştireceğim. Gördüğünüz gibi. Neyse, ooo geliyorlar geliyorlar. Tamam, ayağı şöyle yapacağım. O biraz zombi biraz ezik. Oraya gitmeden önce şey yapın. Çiçekleri verin.
Kiraz geldi, patlatıyor. Hiç okumamıza gerek yok arkadaşlar. Oyunu biliyorum çünkü. Ceviz gelecek. Kalkan gibi koyabiliyormuşuz. Arkadaşlar reklam aldı. Reklamlar vardı. O yüzden durdurdum. İkinci ay çiçeklerini koyacağım. Böyle. Arkadaşlar ben oyunu pek de sevdim ya da sevmedim diyemem. Arkadaşlar ben çok çok da eğlendim. Hadi size iyi görüşürüz. Ben şu zombiyi öldüreyim son bir kez. Arkadaşlar kirazın ne işe yaradığını göstereyim size. Hadi bezelye, hadi kırarsın. Ya hadi. İyi olan. Son bir kez bakın ha. Bakın gösteriyorum. Bakın arkadaşlar kül ediyor. Ha, o kül ediyor lan. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Ben çok çok eğlendim bu arada. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.